Gelen pas savunmanın arkasına Shelton, Muslera kalesinde değil, ceza sahası dışında. Muslera ve Shelton ikilisi birlikte yerde. Hakem Bünyamin Gezer elini cebine götürdü, kırmızı kart Muslera'ya. Muslera yerde ve kırmızı kartını çıkardı. 10 kişi kalıyor Galatasaray. Fernando Muslera'nın bu hareketi.
Valla açıkçası şu gözüküyor ki 11'e 11 olsaydı güzel bir maç olacaktı iki taraf için de. Herkes çok keyifli bir maç seyredecekti. Maç öyle başlamıştı çünkü. Ama çok 14. dakikada eksik kaldık tabii. Uzatmayla beraber aşağı yukarı 80 dakika 35 derece sıcakta çok kolay değil tabii. Açıkçası bizim kalecimizin sakatlığı var. Rakibin bir şeyi yok. Böyle bir durumda buna karar verdi. Çok yani hemfikir olduğum bir şey değil. Sorduk da biz herkese aşağı yukarı. Kimse o kanaatta değil. Dolayısıyla artık yapacak bir şey yok. Ondan sonraki maç bizim savunma şeklimizde ki ilk baştan ben pek de Sercan'ı çıkarmayı düşünmedim. Devam etsinler istedim. Sercan, Elmander beraber çok kabullenmeyelim diye ama ilk yarı sonuna kadar tabii Sercan'ın hazır da olmayışı, özellikle kenarlarda açık vermemiz söz konusu oldu. Dolayısıyla Sabri'yi alarak orta sahayı güçlendirdik. Ama tabii saniyeler geçtikçe hem fizik olarak düşüyorsunuz hem moral olarak düşüyorsunuz. Kolay değil. Karabük'te iyi bir takım, ciddi bir rakip. Kendi evinde özellikle koşan, mücadele eden ve yetenekli oyuncuları da olan bir takım. Yine bir o yetmiyormuş gibi başka bir gol yedik. Hiç beklemediğimiz bir şeydi. Oradan sonra da işte bildiğiniz gibi penaltı 1-1. Herhalde bu zaten doğal olarak Galatasaray'ın isteği olamaz. 10 kişiden sonra Karabük'ün de istediği olamaz. Ama sonuç olarak 1-1 Karabük takımına, Yücel Hoca'ya, tüm camiaya başarılar diliyorum.